Selam, ben Lavinia. Size bu videonun başlangıcına kadar neler yaşadığımızı anlatmak istiyorum. Annem ve abilerimle beraber köye taşındık. Ebeveynlerim evlenmeye karar vermişti. Ama bir sorun vardı. Üvey babalarımla annemin arasında hala romantizm olduğu için bu evlenmelerine engel oluyordu. Annem gri kafalı amcadan zor ayrılsa da Yumak Bey'e bir kere de tekmeyi koydu. Artık bir engel kalmadığı için evlendiler. Ben de kendimi köye ve annemlere adadım. Durmadan, durmadan, durmadan inek sağıyordum. Tüm ergenliğim inek sağmakla geçti. Artık kararımı vermiştim. Yetişkin olduğumda kendi ineğimi sağacaktım. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Başak. Yepyeni bir mükemmel genetik özellikleri challenge bölümüyle karşınızdayım. Seriyi yakından takip edenler bilirler. Dördüncü neslimiz Lavinia ile oynarken aynı zamanda çiftlik paketini keşfedeceğiz. Ee, videonun başında gördüğünüz gibi biraz zaman atlaması yaptım. Olan önemli olayları size göstermeye çalıştım. Oyuna başlamadan önce Lavinia ile ilgili söylemek istediğim bir şey var. Tam da şu an Discord kanalında bir yarışma var. Lavinia'nın eşi olacak kişiyi sizlerden yapmanızı istiyorum. Eğer yarışmayı kazanırsanız e, gelecek nesil sizin üzerinizden ilerleyecek. Her neyse bu kadar. Şimdi e, kızımız buraya geldi. Böyle bir eve geldik. Hem inek alacağız hem tavuk alacağız. Aynı zamanda e, bu görevleri tamamlamaya çalışacağız. Bu bölüm görlükle ilgili pek bir şey yapmayız gibi. Ama olsun. Şimdi hemen bir inek alalım. Ben inek istiyorum. Lama istemiyorum. Belki sonra gerçi lamanın da şeyi var, çiğ var ama olsun. Ben inek istiyorum. Sonra bir de civciv alalım. Bir de um, iki tane civciv alalım. İki tane de bir tavuk, bir horoz alalım. Aynen. Oley oley. Şimdi e, gelelim ilk bir ineğimizi temizleyelim. Kitap okumaya başlama aşkım, gel. Bu arada evi galeriden indirdim. Tatlı vintage bir eve benziyor. Zaten biz zenginledikçe ya da eş buldukça falan evi değiştiririz. Ama şimdilik böyle bir yerden başlamak istedim. Bu arada bir şeyler oluyor. Ee, galiba bugün ya bir şey süt ya da meyve götürürsek bir şeyler olacakmış. Hmm. İneğim süt verir mi bilmiyorum. İneğimi temizliyorum. Hem ben mutluyum hem ineğim mutlu. Hadi bakalım.
Oh, Varnoi.
Su değirmeni de koymuşlar galeride indirdiğim için evi. <laughs> Biraz sosyalleşelim. Biz hayvanlarla iyi anlaşan biriyiz zaten. Traitlerimizi ona ekledi.
Polino. Ilani.
Muhabbet et. İnek kardeş çok mutlu.
Evadroyabara. Oblish.
Dans et, dans et. İnek... <laughs> Annem arıyor. Anne bye.
Ah! Woohoo!
Bakın dans ediyoruz inek kardeş.
<laughs>
Dansını beğenmedi. Kalbi kırıldı. Asıl benim kalbim kırıldı. Gel biraz civciv sev. Burada bir civciv var. Civcivi al. Civcivle oyna. Ona pet yapamıyor muyuz? Gel hayvanlarla ilgilen. Aynı zamanda o, tavşan, tilki ya da kuş bulup konuşmamız da lazım. Ay <laughs> civciv de uyudu. Bizim ineğimizin sütü var mı peki? İneğin sütünü sağmaya çalışalım. İneğin sütünü sağmaya çalış. Sonra çarşıya ineriz. Belki o süt şeyini verebiliriz. He, sağabiliyoruz valla. Sağ kız. Ne güzel sağıyorsun, aferin.
Huh?
Ha.
Oh, getting a mool.
Aferin sana diyor. Güzel süt aldık. Tamam. Aa, tavşan. Tavşana hediye ver. Hediye istiyor. İçecek verelim. Bir tane süt verebiliriz bence.
Tanini wa bunbit. Hinaba? Yata Felb.
Hediye ver. Aferin. Beğenmedi sütü. Mis gibi taze sıkılmış süt verdim sana. Neyini beğenmiyorsun?
Oh, Yasanar. Sibawi boy.
Seviyoruz şu an. Aa, şimdi yerim.
<laughs> Oh, Kaliba.
Çok tatlısın, yere yattın. Hadi üç şey daha yapmamız lazım.
Moy. Mm, Pimpini.
Ay ne güzel seviliyor kendini ya.
Umfra.
Hı.
Oh, Rosh Bakwas.
Hadi başka.
Tevene. Mul Malam.
Resmen kanki olduk.
Ayabadoyam Cluxon. <laughs> Oh, Evadroyabara.
<laughs>
Oblish.
Tam bunu yaptın. Ee, buraya büyük şeylerden ekelim. bir, iki, üç. altı yerim var galiba. iki tane karpuz ekeyim. Çünkü karpuz severim. Ek bakalım. Karpuz ek. Buraya da karpuz ek. Buraya mantar ek. Buraya bal kabağı ek. Bunlar ne acaba? Bunların ne olduğunu unuttum Türkçelerini ama bunlar da sebzeler işte. Böyle ekiyor. Çuk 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 dağıtıyoruz. Bu arada yeni ışığım geldi. Söyledim acaba? Evet geldi ve daha rahat çekim yapabiliyorum artık. Hadi bunları da ek de gidelim bari. Bu tavşan benim hayvanlarıma bir şey yapar mı acaba? Bu civcivler de hep uyukluyor. Ay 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 ne oldu? Hadi oynayalım diyor.
Dashimo.
<laughs> Alice'miş adı. Tam Alice kalsın. Sev bakayım, kucağına falan al. Ne yapıyorsun kızım? Enerjiksin. Tamam çarşıya gideriz. Hadi bu kadar şey yapma. Al kucağına sev. Ben de kapak fotoğrafına koyayım sizi. Nasıl fikir? Süper.
Obi Ro. Helpin
Ay çok tatlısınız. Yok hayatım gibi bir fotoğraf hiç olmadı.
Bahira.
Neyse tamam, o zaman biz nereye gitmemiz gerekiyormuş başka? Bu arada bizim içimiz falan da yok. Üç farklı mahalleyi gezmemiz gerekiyor. Şu an kendi mahallemizdeyiz. Tamam. Annemlere gidersek bir yer daha gezmiş olurum. Bir de şehir merkezine gidersem bir yer daha gezmiş olurum. Bu yüzden babanı niye unuttun oğlum? Babanı niye unutmuşsun resmen. Bu yüzden ilk annemlere gidelim. Evet, annemle babacığımın evi burada. Babamı tanımıyor olsam da artık gidelim. Evet geldim ve gezmiş olduk. Tam Yumak Bey de gelmiş. Yumak yok, Alvin'miş bu. <laughs> Arkadan babasına benziyorsun abi. Neyse annemlerin evi de böyle bir yer ama annemlerin evini çok merak etmiyoruz yani. Sonra geri onlara gelelim. Biz şehir merkezine gidelim. Gidek gidek gel gidek. Pumpkin'e baksak güzel olurdu ama olsun, biz kendimize belki evcil bir hayvan alırız. Evet, şehir merkezine gitmek için şu pub'a gidiyoruz ya da bara. Evet geldik ve bütün görevlerim şey oldu. Bir inek ya da lamayla ya da civcivle arkadaş olmam lazım. Bir tavşanı evime almam lazım. Üç tane e, bitkiyi fertilize etmem lazım. Bakalım buralara. Burada alabileceğim bir şey var mı? Bak bakalım alabileceğim bir şey var mı? Buraya da bak. Fertilize etmek için bir şeyler bakabilirim. Sonra Windows Shop'ta da. Yürü kızım yürü. Pistanı nasıl yürü? Şimdi de geçti buradan. Konyalı'nın biri. Hadi alışveriş. Aa, avokado. Aa, bayağı bir şey var burada. Aa. Aa. Aa, evde de challenge'lar oluyordu gerçi, ona bakmam lazım. Bayağı da bir şey varmış. Bir şey almayacağım şu an. Almayacağım bir şey. Karşı tarafa geç. Buradan fertilize etmelik bir şey alırsın belki. Mahallenin muhtarı giysin dediğim elbiseyi giymişler. <laughs> Mahalle muhtarı olmamış ama dükkanın muhtarı olmuş. Bundan vardı bizde. Fertilize şeyler lazım bize. Bir tane ben bulmuştum. Heh, bu mesela. Bunu alalım. Bunu alalım. Başka yoksa üstte birkaç tane daha alacağım. Aa bak kaneviçe şeyi. Kaneviçe de alalım. Nasıl yapacağım bilmiyorum ama olsun. Sonra galiba fertilize şeyler yok. Küçük boy kaneviçe de alayım. Heh, bu da varmış. Tamam, bundan da aldım. Bundan da aldım. Çok şey aldım, yeter. Tamam şimdi Windows Shop'una bakalım. Ne shop oluyor orada da. Yazın video çekmek iyi de bilgisayarım ısınırsa daha iyi. <laughs> Hem bilgisayarım hem de kafam. Ha, buraya da gelip bakıyor. İki yere gidip bakıyoruz. Hatta üç yere gelip bakıyoruz. Burada elbiselere falan bakıyor. E sonuç ne olacak? Thomas Watson yanıma geldi.
Niye buraya bakıyoruz? Bakın yayın yaptığı Tony, Thomas Watson's M C Command Center'ın attığı Tony'nin tipine bakın arkadaşlar. Wow. Tam baktın. Abi de arkadan geliyor da. Boş ver abim, biz eve gidelim. Şu görevleri yapalım. Evet, evimize geri geldik. Hemen inekle kanki olmam lazım. Hemen, hemen, hemen. Hemen konuşalım. Bir daha dans edelim. Kafamı böyle üstüne koymak istiyorum. Onu niye yaptırmıyor anlamıyorum. Ben konuşuyorum. Ben bağırma. Seninle arkadaş olmam lazım. Bak seni seviyorum. Kanki olalım mı?
Oh.
Oy tosunu. Oy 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 tosunu. Ee, bunlardan nasıl yapabiliyoruz peki? Bunları nasıl yaptım bilmiyorum. Hadi kanki olalım. Çok sevindim biliyorum, kanki olalım.
Ayabadoyam.
Ay gülmekten karnım ağrı girdi inek kardeş.
Arabrup.
Heh. Kafanıza bulutlar niye çıktı ya şimdi? Tam fotoğraf çekecektim. Kankalığımız ilerliyor. Oh, çok tatlı bir poz. Şuna bak. Bayıldım ikisine de. Artık kanki olduk bence. Olduk tamam. Sevdirdiğine göre olduk. Şimdi bunları ee, fertilize etmek istiyorum ama nasıl yapacağım? Heh, böyle yapabiliyormuşum. Zaten çantamda var bunlar. Ee, fertilize yapacak kadar yeterince e, bahçecilik skillim yokmuş. Yapacak bir şey yok. Hadi hızlı hızlı sula bakalım. Sulamaya devam et. Sula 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 sula. Şimdi hemen bakalım. Lot challenge'ım yok. Ben burayı biraz şey yapacağım. Ne yapsam ne yapsam.
A few moments later.
Bu challenge'ları bir dahaki bölümde eğer istediğiniz bir challenge varsa söyleyin, beraber karar verelim. Çünkü karar veremedim. Sizin yeminiz mi yok? Besleyeyim diyeyim size. Yemeği sonra yaparsın. Sonra bir de yumurtaları topla bakalım. Aa, meydana gittik. O süt şeyini ne yapacağımızı falan hiç bilmiyorduk ama neyse kaldı o da öyle. Besledim. Yumurta da bir sürü kitap var. Bunları satayım ben ya. Ne yapacağım sanki? Sütüm var, o dursun. Bu ödev. Sat. Heh. Yumurta var. Bir de kaneviçeler falan var. Sen şimdi ilk gel. Tuvaletini yap. Kaşla göz arasında yemek yemişsin zaten. Ah mesela şey de yapabiliyormuşuz kaneviçede. Ama bunlar lazımmış. Lamamız olsa daha iyi olur. Neyse buna da bir dahaki bölüm şey yaparız. İşini yap kızım. Ne bağırıyor? Sizden geliyor ses galiba değil mi? Çekim iki gelmesin. Yemesin hayvanlarımı. Hiç hoşlanmam. Yumurta dolaba koyabiliyor muyum? Mantıken koymam lazım zaten de. Koydum aynen. Sütleri de koyayım. Hı. Olmadı satarız ileride. Bunlar niye uyumuyor buradalar? Yemek mi yiyorsunuz? Yiyin tamam. Bu hayvan aç mıdır? Aç olsa şey olurdu zaten. Sana ne oldu peki? Hiçbir şey olmadı. Nereye gidiyorsun? Deli gibi.
Göle mi bakacaksın? Ok. Ay ne güzel. Aha, gölde zıplıyor.
<laughs> Wixona.
Tamam, süpersin. Saat on iki olunca uyuyabilirsin aslında. Bir de bütün ışıkları otomatik yapalım. Çünkü niye diye sorun. Çünkü niye diye sorun. Bizim işimiz de yok, paramız da yok. Yani nasıl para kazanırız bilmiyorum. Gerçekten koca bulursak onun parasını yiyebiliriz. Uyuyalım biz, sabah olunca bir daha bakalım işimize. Hadi koş kalk, sabah altı oldu. Ne oluyor buraya? Bunları spreyle. Aa, sulamama gerek yok herhalde ama spreyle. Seni de besleyeyim. Sonra bakalım. Senin durumun ne durumda? Çok mutlu. Temiz. Ee, sütünü toplamaya çalışalım. Sabah oldu. Siz ne durumdasınız? Çok mutlu. Hepsi çok mutlu. <laughs> Ben sizi yerim. Bu paymış ama bu çok mutlu. Ee, o zaman buradan da yumurta toplamaya çalışayım. Spreylemem bitsin de böyle şeyler yap. Islak gözüküyorlar zaten şu an. Evet. E, kızımız bahçecikten hoşlansın. Çünkü hoşlanması kötü olur onun için. Civcivim iyiymiş. Sen e, romantik bir şeyler istiyorsan yapabilirsin eşinle bir şeyler. <laughs> Çok mutlu. Niye bu kadar mutlusunuz? Siz yine sütü sağalım. Bugün sütünü sağalım. Hem bir tane tavşiyle kanki olmuştum. Acaba onu çağırma şansım var mı buraya? Aa, buradaymış zaten o. Bak fokus dedik, bulduk. Sonra git yanına git. Bir tane özel yumurta toplamışım. Bu ne? Hayvanlarla aramız iyi diye şey olmuş. Tam yumurta topladık. Git o tavşiyecikle konuş. Çünkü görevimizi yapmamız lazım yani. Bunu tam anlayamadım aslında. Neyse bir bakalım. Vallahi siz de oynuyorum arkadaşlar, anlamıyorum ne yapmam gerektiğini. Bana yardımcı olursunuz. Biraz başlamaya da geç kaldım zaten, biliyorsunuz işte bu ışık olayıdır falan. Merhaba izci çocuk. Çok güzel bir yerdesin. Bu da neredeymiş tacının, gittik yanına kadar. Oho, dağ bayır gezdik. Merhaba. Hmm, seni, seni bizim eve alayım mı?
Punbit. Febine.
Ah, yaptın mı? Yapamadım. Ha, alabilirmişim şu an. Aramız iyi diye, onun arkadaş oldum diye şu an yabani hay, tavşan kulübesi alabiliyormuşum. O zaman anlamam uzun sürdü. Ha, alabiliyormuşum. Bunu nereye koysam? Hayvanlarımın yanına koymayayım. Yine bir şey olmasın. Ama buraya falan koyabilirim gibi. Evet, tamam. Görevimin tamamlanmış olmasını umuyorum. Oldu. Geriye kaldı e, fertilize etmek. Neyse kanki evinde var artık bizde. Yardım eder misin bahçe işlerime?
Bunbit.
Eğer bir ot çıkarsa yerim dedi. Ah canım sağ ol.
Ee, kendisinin hediye seçenekleri hakkında konuşacağız. Neyi beğenir, neyi beğenmez. Derken bana görüldü attı ve evine gitti. Neyse biz de eve gidelim, yürü. Yürü eve gidelim kız, yürü. Acaba kızınıza nasıl bir eş uygun göreceksiniz, nasıl yapacaksınız? Yani tatlış bir eş istiyorum kızıma. Aşk hayatında sabit olmasını istiyorum. Bir adamla evlendiririm büyük ihtimal. iki üç kere denerim. Olmazsa başkasına gidebiliriz o zaman. Mail de gelmiş. Ay burası falan ne kadar güzel. Çok acıktık bu arada ve tilki var. Ok. Ve annen bize geliyor galiba. Gelsin. Yemek yaparsın. Bizim evde dağ başında ama uzaklaşmışız. Oh geldin. Ee, ödeyelim. Öde tamam. Niye bu kadar şey yaptın? Sonra mailini de al. Mailini aldın. Ne gelmiş? Bu benim sütüm. Özel şeyim de var. Çikolata yumurtam gelmiş. Sütlerimi de dolaba koyayım. Yani satamam herhalde şu an. Niye satasım ki zaten? Satayım. Ee, hemen bir yemek yapalım. Ya da ilk tuvaletini yap, tamam. Sonra cook together desem annen yemek yapabilir misin acaba? Evet. Annenle beraber pankek yapmayın. Ee, blueberry tartı yapın. Payı yapın. Aşkım tuvaletini niye yapmadın? Geldin buraya akındın, niye yapmadın? Döndü gitti, şimdi yapıyor. E tamam gel annenle de beraber tatlı yapın. Annemizin bizden daha modern ve genç durması peki. Ben burada yapıyorum hamurunu, sen orada içini yap. Şov yapıyor. Dök dök, abini düşündün. E o da hamur yapıyor, ben mi içini yapıyorum? Ben içini yapıyorum galiba. Ben iç yapıyor gibiyim. Niye durduk bebeğim? Devam ediyoruz. Annen gitti galiba. Annen uzaklaştı. Neyse biz payımızı yapalım, yiyelim. İnek arkada mutluluktan. Mutsuzmuş, pisliymiş. Tam seni yıkacağım, bekle. Bekle. Kötü kalitede bir <laughs> pay yaptık. Ye bir tabak. Sonra git ineğini yıka. Bunu da dolaba koyacağım, kenara koydum. Gel seni de temizleyeyim. Sana isim vereceğim. Dana koyacağım adını. Dana, dana, esmer dana, sarışın dana. Oyna bana ana, istiyorum dana. Alır kızı bana, ee, dana. Hadi koş koş koş. Bunları tabii her türlü hala fertilizecek kadar şey yapamıyorum. Siz mutsuz musunuz? Siz iyisiniz. Bu da iyi. Sizi de besleyelim sonra bir ara. Hatta buradan besleyemiyor muyuz direkt ya? Tam sizi besliyorum. İneğimiz pislikten uyumaya gitmiş. Bize küstü galiba ama seni temizlemek zorundayım. Bu arada çok kambur durmuş olabilirim. Of ya, hep kendimi kaptırıp aşağı doğru gidiyorum. Neyse.
Uh,
Gel buraya danam.
uh, Yafana?
Gel gel. Yok uyuyor. Kal over dana. Size yem attım. Yiyin.
Yemek yiyin hadi. Call over Dana. Come on Dana. Hoş geldin Dana.
Uh-huh.
Clean Dana. Feed Dana.
Huh.
Biri alıyor. Merhaba. Bizi tekrar ziyaret edersen çok sevinirim diyor. Ta ederim. Bir ara ederim. Şimdi gitmiyormuşum demek. Bir ara giderim. Şu an inemi temizlemekle meşgulüm.
Noi.
Anneme karşı nasıl bir sentiment kazandım bu arada? He. Bir zamanlar beraber yemek yapmıştık gibisinden bir sentiment kazandım ama yemek pek güzel olmadı. Bir de beraber yaptım. Neyse. Herkes kafayı düzeltiyor. Sen gene elmalı turta yiyorsun. Afiyet olsun canım. Afiyet bal şeker olsun. Ama sanki pek olmadı yemek kötü diye. <laughs> Aa, eve ne geldi?
Febene.
Git git. Ben sandım yabani kuş geldi. Vampir gelmiş. Git git. Git git. Bak gitti gene. Ah geldiği gibi. Bye bye. Her neyse arkadaşlar. Kısa bir başlangıç bölümü olsun dedim. Çünkü sizden gelecek eş adaylarını çok merak ediyorum. Aynı zamanda e, belki arka planda oynarım ve biraz bahçecilik seviyesinde ilerlerim. Bu şekilde görevlerimizi yapmamız daha kolay olur. Umarım sevdiğiniz, beğendiğiniz bir bölüm olmuştur. Bundan sonra videolarımı daha sık atmaya çalışacağım. Çünkü artık ışığım geldi. Pek bir sorunum kalmadı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, gelecek videolardan haberdar olmak için abone olup zil işareti basmayı lütfen unutmayın. Sizleri kanalımın Discord, Instagram ve Tumblr hesaplarında bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.